Merhaba gençler, Karton Adam'a hoş geldiniz. Bakalım yeniden. Evet, Vegas Gangster'inde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son gizli görevi yap görevleri yapıyorduk arkadaşlar. Bu U F O görevlerine benzeyen görevler vardı ya, gizli görevler. Sanırım bu da U F O görevleriyle bağlantılı görevler. En son bunları yapıyorduk. Bunları bitirecektik. Teslimat kamyonetini bul. Geçen sefer kamyonet peşindeydik. Şimdi yine kamyonet mi kaçırıyoruz? Ne yapıyoruz? Bu defa kaçıracağız herhalde. En son takipteydik. Ajan majanları takip ediyorduk. Hatırladınız mı bilmiyorum. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu en sonki güncelleme değil. Ondan bir önceki yılbaşı güncellemesi sanırım arkadaşlar. Ben de emin değilim ama girdim. Çünkü iki cihazdan oynuyorum. Aha, bunlar da ajan galiba. Yani iki cihazdan oynayınca biraz karıştırıyorum. Ama yılbaşı güncellemesi olsa gerek. Büyük bir hata. Evet, bunlar da ajan. Hata yaptım birader diyor. Allah. Ezdim onu. Ezdim. İşini bitirdim onu. Bir dakika. Ee, silah var mıydı ya? Yalnız bu Oha. Şu an çok fena. Bu bizim ayarladığımız özellikler yok şu an. Yılbaşının güncellemesini en son Noel Baba yapmıştık ama sanırım burada yapmayı unutmuşum bak. Bu şeyden kalmış ya. Eski özellikler var. Ama yılbaşı güncellemesi var galiba arkadaşlar. Çünkü başlangıçta çan sesi falan geldi. Bu arada arkadaşlar her zaman söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Bu ne oluyor lan? Gameloft'tan Gameloft'tan ban yememek için şimdi oyunu açıyorsunuz. İnternet bağlantısı istiyor ya. Oyunu açtıktan sonra arkadaşlar hemen internet bağlantısı kapatıyorsunuz. Açar açmaz kapatıyorsunuz. Böylelikle ban yemiyorsunuz arkadaşlar. Oyununuza kaldığınız yerden güzel bir şekilde devam ediyorsunuz. Bakın ban yememek için böyle yapın. Yoksa anında şak diye banı yapıştırır. Her seferinde Wi-Fi açık girin ama hemen kapatın. Evet, polisten kaç. Aynen burada olduğu gibi. Aa bakın yılbaşı güncellemesi var. Yani yılbaşından sonra güncellemesinden sonra bir güncelleme daha çıktı. Sanırım on iki Ocak'ta. Ama o şu an bende kurulu değil. En son ne oldu bilmiyorum. Neler var bilmiyorum. Bilerek kurmadım açıkçası. Çünkü şu görevleri bitirelim. Ondan sonra yeni gelen güncellemeleri anlatacağım ben. Bakın indiriyorsunuz. İndirdikten sonra hileli modda oyuna giriyorsunuz. Güncelleme gelince ban yiyorsunuz. Ben bu yüzden anlatıyorum bunu. Evet, şunu bitirdik. Güzel bir görevmiş bu.
Nice job.
Nice job.
This shouldn't be too hard to fix up.
Good. I ain't getting another one.
Evet. Ve başka bir tane daha getiremez zaten, yoktur herhalde yani. Evet, ikisi de kıçına dönüp gitti. O da iyi yani. Truva atı U F O hikayesiymiş lan bu. Oğlum bu U F O görevi değil dedik. U F O hikayesi çıktı. Bu gizli görevlerde yine U F O hikayesi. O diğeri U F O'larla ne alaka onu anlamadım yani. En son yaptığımız görev buydu yani. Devam edi- ediyoruz yine kaldığımız yerden. Şimdi bu yapılmayan görevler var biliyorsunuz. Bu aslında biz oyunu bitirmiştik biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama burada hala yapılmıyor gösteriyor. Çünkü bu e, benim eski save dosyasından kayıtlı olan, onu açtım. Görevleri de tekrar bitirmek istemedim açıkçası. Adam olmak. Evet. Adam olmak. Herkes adam olamaz. Herkes karton adam da olamaz ha. Adam olmak. Adamı adam yaparız aga. Hadi bakalım başlayalım. Buluşma noktalarına geliyorlar herhalde.
The cuckoo flies at midnight.
Ne diyorsun lan?
Yeah, listen, I think we...
Ahem! The cuckoo flies at midnight!
Uh, Chihuahua barks at noon.
Evet, şifreli konuşuyorlar herhalde.
Good. It's you.
Ulan mal, arka taraftaydın.
So,
Niye çıkmıyorsun o zaman? Geri zekalı ya.
you dress like one.
Bu imen geri zekalı.
I've got coordinates to their top secret laundry vans.
Top secret laundry van.
Çok gizli çamaşır kamyonetleri. Neymiş bu ya? Çamaşır kamyonetini bul. Hadi bakalım. Bu bizim arabalar da yok ha. Buradan araba alıyorum otomatikman. Normalde biliyorsunuz arabalarımız vardı bizim.
Hi, I'm Albie Richado.
Şu müzikleri kapatıyorum arkadaşlar ama son yılbaşı güncellemesinden önceki bir güncellemede o bazı radyolar güncellenmiş. Yani güzel müzikler denk geldi. Bir iki tane. Yani bir iki tane müzik eklemişler fazladan. Bir de şu kasma olayını kaldırmışlar. Dikkat ettiyseniz bir de Camcord yok arkadaşlar. Sanırım sponsorluk olayı bitti Camcord için. Bu arada arkadaşlar canlı yayın yapacağım. Camcord'dan internetimi güçlendirebilirsem. Çünkü Türkiye'deki internetim bayağı bir zayıf. Videoları yüklerken bile arkadaşlar iki saat, üç saat, beş altı saat bile yüklen, e, yüklendiği oluyor arkadaşlar. Çünkü çok zayıf bir internetim var Türkiye'de. Belki güçlendirip arkadaşlar Camcord'dan daha sonra yayınlara devam ederiz.
You sure these vans contain contraband?
Ya bunlar telifli mi değil mi bilmiyorum müzikler.
Government branches need to stay clean.
Çok güzel müzikler de var.
We can take advantage of this and make a chameleon out of him.
Ama biz işi garantiye alalım. Yoksa normalde çalarım yani onları ben.
You want me to be a lizard?
Oynarken, kendim oynarken çalarım. Çamaşır kamyonetini durdur. Ha tamam, ben çarptım ama istemeyerek çarptım ona. Hadi bakalım. Şöyle yallah.
Jaywalking kills!
Durdu mu? Ah, durdu mal. <laughs> Bunlar kuru temizlemeci galiba arkadaşlar.
You, um, find something that fits?
Evet, dry cleaning, cleaning diyor ya.
Nah, these ones look too small.
Let me Send you coordinates of the next van.
Ya bir tane daha mı çalacağım ya? E çalıp çalıp ne yapıyoruz bunları ya? Durdurup ha durduruyoruz. Da niye durduruyoruz? Çamaşır mamaşır diyor da niye arkalarında uydu muydu var onu anlamadım. Onu okumadan gelirsem böyle olur. Sürücüyü dışarı çıkartmak için çamaşır kamyonetine ateş et diyor ama bizde silah yok. Eyvah eyvah. Silah almaya da girmeyeceğim. Şimdi bakalım durdurabileceğiz mi arkadaşlar? Ben onu şöyle yapmak istiyorum. Arabayla durdurmak istiyorum. Aynı bununki, aman orası den şeymiş. Su var orada. Köprü bulalım. Köprüden geçelim. Şuradan akarız arka tarafa. Şurada gişeler var. Şuradan dön. Evet, bu taraftan gidersek yakalarız herhalde. Ateş et diyor ama bende mermi yok. Şey e, silah yok yani. Araba, araç içinde kullanabileceğim bir silah yok. Hepsi dışarıdan kullanılan silahlar. Almak da istemiyorum şimdi. iki saat oraya girmeyelim. Arkadaşlar zaten fazla görev yapmayacağım. Bundan sonraki günlerde sürekli Vegas Gangster videosu atacağım. Her gün görev yapmış olacağız yani. O yüzden şu görevi de yaptıktan sonra ki yapabilirsek, nasıl yapıldığı konusunda pek bir fikrim yok. Çünkü silah yok bizde. Bakalım sürücüyü durdurabileceğiz mi? Şöyle arkadan çarparsak Allah demeden şöyle indir. Tam da kamyon otobüs geliyordu be. Yapamadım onu. Oha oha oha. Aa kaçtı kaçtı. Kaçtı. Kaçtı.
And declaring himself the king of base.
Bir daha. Hızlı ya. Hızlı be. Kalkamıyor ya. Kıçını kaldıramıyor be. Başka araba mı alsak ya? Ama en iyi bunda durur. Şöyle gömçür arkadan. Daha da hız verdik adama. Allah duvara çarpsın. Duvara yapıştır. Duvara. Yapamadım. Olmuyor ya. Silah mı alsak ne yapsak bilmiyorum. Bir daha deneyeceğim. Bu defa olacak. Bu defa olacak. Bu defa olacak. Allah! Dur. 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 Arka tarafa. Dur salak. Salaklaşıyor bak. Böyle yavaşlayınca salaklaşıyor. Bunlar en sonunda duruyor. Ya silahsız da yapılır ya. Niye yapılmaz? Ustasıyız biz hocam. Ustasıyız gel. Arka... Eyvah. Oradan aşağı inecek ya. Orada duramadı. Şurada durdurabilsem güzel olacak. Çünkü şurada bir duvar var. Çabuk çabuk çabuk. Ah mal. <laughs> Malovic. Tamam arabaya binelim şimdi.
Ama üçüncü çamaşır kamyoneti ne lan bu sabahtan beri?
Business skirts, power heels, bras.
Hmm.
Sütyenler. Hmm, onun da hoşuna gitti.
All right, all right.
Kadın kılığında girmem ben diyor. Ha anladım gençler. Başta söylüyordu ya. E, yani bir yere gidecekmişiz, girecekmişiz. Kıyafet lazımmış bize. O kıyafetleri bulacağız. Orada kadın kıyafetler varmış. O da alakasız bir şey çıktı. Demek ki bu son kamyonette büyük ihtimalle var arkadaşlar. yüz bin metre mesafe al. yüz kilometre anca tamamlandı. Yuh. Kaç defa dolandım burayı. Ama bu görevleri kaç defa yaptık da bu eski save'den devam ettiğim için böyle oluyor herhalde. Sanırım bu kamyonette arkadaşlar. İnşallah dördüncü kamyonet yoktur. Şöyle yanlamasına. Burada sıkıştırdık sıkıştırdık. Yani tünelde de sıkıştıramazsam hiçbir yerde sıkıştıramam ben bunu. Bu eleman biraz daha hızlı gidiyor. Bu eleman çakal. Dur. Şur Allah. Eyvah. Kaçtı ya. Kaçtı ya. Kaçtı be. Aha bir daha var tünel. Dur şurada. Allah. Lan dur artık be. Şurada. Sıkıştır. Sıkıştır. Tamam yavaşlattım. Yavaşlatınca mallaşıyor. Tamam yavaşlattım. Gaza basamıyorlar herhalde tekrardan. Beyinleri çalışmıyor gerizekalı. Durdurdum onu. İn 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 çabuk arka taraftan. İçeriye gir. Tamamdır iş. Bakalım buymuş.
Jackpot. Looks like we have a winner.
Evet. Galiba büyük ikramiyeyi vurduk dedi. Aynen. Oh. Oldu gençler. Evet gençler bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine devam edeceğiz kaldığımız yerden gizli görev U F O hikayesine. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hey, man, uh, we got the van, we got the suit. Come on back and let's get this party started.
You got it.